Başlıyoruz. Hasan Akgün'ün büyük iddialarından biri olan eşekleri evlendirerek onlara evlilik cüzdanı çıkartmasından dolayı bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Siz değerli basın mensupları arkadaşların huzurunda burada getirmiş olduğumuz eşekleri Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerin huzuruna evlendirmek istiyoruz. Çünkü Türkiye eşekleri evlendiren tek belediye Cumhuriyet Halk Partisi olan Çek Büyükçekmece Belediyesi'dir. Bu akıma <laughs> CHP Genel Merkezi'nde yöneticilerin de katılabileceğini düşündük. CHP genel otizileri eşikleri evlendirmelerini rica ediyoruz. Eğer Sayın Kılıçdaroğlu müsait olursa eşek çiftlerimize nikah şahitliği yapmalarını istiyoruz. İkinci eşek çiftimize de Sayın Hüseyin Aygün'ün şahitlik yapmasını istiyoruz. Yardım. Bu güzel eşeklerimiz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Hüseyin Aygün'ün tırmayacağını düşünerek CHP yöneticilerinden Büyük Çekmece Belediyesi'nin başlattığı eşek evlendirme etkinliğine katılmalarını rica ediyoruz.

çeşitli hem de CHP Genel Merkezi'nin önünde sağbekliler ise CHP'yi protesto edenler Az önce ambulansla taşındım. arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım. <laughs> Çok mutlular. <laughs> <laughs> Abi çiftliği yürütmeyin. <laughs> dur, dur. <gülüyor> dur. Dur. <gülüyor> Nikah olmadı, dur. Dur. <laughs> <laughs> Aile var. Yanaş, <laughs> yanaş, yanaş. Nikah için bayağı bir beklettiniz herhalde ama e, öncelikle... Çocuğun adı var, boncuk. Çocukları var. Evet. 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 Olacak çocuklara boncuk. Olacak çocuklar boncuk inşallah. Efendim gelen genel önüne götürecek misiniz? Orada mı götürecek misiniz? Bakalım inşallah. Evet, evet. Orada bir hatıra fotoğrafı çek. Yani olabilir. Fotoğrafı olabilir. Olabilir. Bir şuradan geçin. Olabilir. Hatıra fotoğrafı çektiniz. Olabilir. Anlatın. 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 אז איז דער שיינע